Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Marvel ve DC Süper Kahramanlar diye bir oyun oynuyoruz. Oyunumuz böyle bir yerde başlıyor. Ölürsek tabi. Bir de yeni doğma yeri işte. Arkadaşlar buradan hemen spawn diyorum ve ben ilk burada kötü şey karakterler var. Doktor Ahtapot falan var. Ama ben ilk Örümcek Adam olmak istiyorum. Çünkü iyi süper kahraman her zaman daha iyidir. Wonder Woman neydi bunun adı ya? Çok pis sıkıyor, olamaz. Arkadaşlar öldüm. Neden bu kadar hızlı oldu? Neden öldüm? O zaman biz de Kaptan Amerika'yı mı alsak? Deadpool'u alalım bakalım. Öyle havuz. Ya. Aha Doktor Ahtapot. Gel buraya doktor. Sen benden kaçamazsın. Bak Deadpool Deadpool'a karşı. Yok. Abi kişiyi öldürdüm galiba. Beni de öldürecekler şimdi. Uzaktan uzaktan vurayım biraz. Uzaktan uzaktan. Aha hadi öldüreceğim. Öldüremedim. Bu neymiş? Ha, böyle yuvarlanma. Şurada biri var. Deadpool. Evet öldü. Deadpool'u öldürdük. Aa, Kara Panter mi? Venom'a benziyor. Ama bildiğim kadarıyla bu oyunda Venom yok. Kılıcımızı çıkaralım. Çok havalı ya. Bayağı sevdim Deadpool'u. Aha örümcek adam. Gel buraya. Hemen ağ atıp beni şey yapabilir. Aha örümceği de öldürdüm. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Ben tabii önceden oynuyordum arkadaşlar bu oyunu. Önceden oynuyordum bayağı. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ölmüşüm. Ben yine şey mi olsam ya? Yine öyle havuz olayım bakayım. <laughs> Bayağı sevdim ben Deadpool'u. Koş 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 koş.
Nerede bunlar? Hiçbir yerde insan yok. <clears throat> Şurada var. Kim o? Göremedim. Bundan sonra Doktor Ahtapot'u alayım öldükten. Hadi be, vuramadım. Hayır. Ölüyordum az kalsın. Of of of. Bu adam güçlüymüş. Bak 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 bak. Bak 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 bak. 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 Ne yapıyor ya? Ayıp değil mi ya? Öleceğim arkadaşlar. Bu da bayağı güçlüymüş. Tamam, bundan alayım en iyisi. Çok güçlüymüş. Şurada o kötü biri. Adını okuyamadım. Mangeto diye bir galiba. Şimdi biraz daha yaklaş. Vur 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 vur. Hadi be. İsabet ettiremedim. Hayır ya, neden kalkan açmadı bu? Of. Arkadaşlar. Tam Doktor Ahtapot'u alacağım ben. Doktor Ahtapot'la güzel oynuyorum ben. Of, tam da güzel yerde de. Bundan sonra da bildiğim bir karakter var. Onu alacağım. Uhu. Bakın şimdi arkadaşlar. Doktor Ahtapot da böyle duvarlara tırmanabiliyor. Birisini öldüreydim bari. Hadi Doktor Ahtapot. Şimdi arkadaşlar Doktor Ahtapot'ta bilmedikleri bir şey var. Ben onları çekebiliyorum kendim. Bakın şimdi. Göstereceğim. Bakayım. Nerede ya? İnsan yok ki. İnsan olsa hemen avlayacağım onları. Ama insan yok işte. Ha tamam. İnsan. İnsan. Ama Deadpool ateş yakından yaşıyor. Aa, reset çekti galiba. Neden böyle öldü? Ben öldürmedim. Cidden ben öldürmedim. Evet, ben öldürmedim. Eminim. Şurada demir adam var. Onu saldırayım. Ama bu da biraz uzağa ateş etmiyor yani. Aha. Hulk'a bak sen. Hulk gel buraya. Gel bile bile. Nasıl çağrılıyor Hulk? Hayır. Hulk gel buraya. Of. Hulk ne yaptın be sen? Ne yaptın sen ya? Oyun da kasıyor biraz. Ya öldüm ya. Çok az kalmıştı. Nasıl öldürüm ya? Şuradan ne alabilirim? Evet, bunu alacağım arkadaşlar. Bildiğim karakter.
Oo. Üstünden geçiyorum. Bakın şimdi. Bunun bir de canı biraz fazla. Bak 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 bak. Bak. Hayır. Sen var ya sen. Üf, ölmüyor ya. Kaç kişi öldürmüşüm çok merak ettim. Bunu öldürdüm mü ben? Ha, öldürdüm. Tamam, bir kişi öldürdüm. Ben şöyle uzaklaşayım. Hadi ben gidiyorum. Şu ileride kim varmış? Of, ne oldu? Piu piu. Gel buraya. Aa, öldün mü? Kara Panter beni öldürdü. Ben şimdi Kara Panter olmam mı? Ha, siyah panter. Neyse. Bu neymiş? Ben bomba gibi bir şey. O pençeler. Gelin buraya. Kara Panter'in gücünü göstereceğiz şimdi. Spider-Man de güzel ha. Kim geliyor arkamdan? Kara Panter öldür şunu. Yok yok. Ya Deadpool ya. Sürekli Deadpool öldürüyor arkadaşlar. Ne kadar noobum ya. Ne kadar noobum ya. Kimin gücünü göstersem acaba? Kimi alayım arkadaşlar? Kaptan Amerika'yı alayım bir de. Bundan sonra da Örümcek Adam aldım. Şurada bir... Sen ağını fırlatmıyor musun? Hadi. Bir vuramadın be ya. Hadi. Üf. Aa, hayır. Ya of ya. Neden ya? Neden? Neden? Hadi Örümcek Adam. Bence Örümcek Adam'la bu sefer güzel işler başarırız. Bu da arkadaşlar yerlerini belli ediyor adamların. Ama bu da şey.
Hayır. Ya neden ya? Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Artık bu böyle olmayacak. Almanın vakti geldi de geçti bile. Yeşil goblin olacağım. Evet, yanlış duymadınız. Ve bu uçabiliyor. 2 2. Hadi uç. Şimdi biraz uzaklaşalım. Yeşil goblin çok sinsi bir goblindir. Bakın arkadaşlar, şöyle kısa bir kuleye çıkıp insanları haklayabilirim. Tam da meydanı. Benim karakter ateş etmiyor. Öf, bu da uzağa ateş etmiyormuş ki ya. Ah. Ya. Yine öldük. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bu arada yorumlara yazın. DC mi Marvel mı? Ben Marvel'ı daha çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen destekleyin. Hadi.